Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Yeni bir vlogla beraberiz. Bir süredir aslında vlog çekmiyordum. Bugün tekrardan bir vlogla beraberiz. Sabancı Üniversitesi'nin Altunizade kampüsüne gidiyorum. Bizim Sabancı Üniversitesi'nin asıl kampüsü Tuzla'da zaten. Benim orada pek çok videom vardı. Daha önce ben hiç bizim Altunizade kampüsüne gitmedim. Şu anda bir etkinliğimiz varmış. Yapay zekanın durdurulamayan yükselişi temalı bir konumuz var. Misafir hoca gelecek ve bize bir konuşma yapacak. Bizi de davet ettiler mezunlara. Yaklaşık herhalde iki hafta önce falan mail attılar, çağırdılar. Ben de oraya gidiyor olacağım. Aynı zamanda beraber o kampüsü de görüyor olacağız. Ve tabii biraz da konuşuruz işte. Son zamanlarda neler yapıyorum, nasıl gidiyor hayat vesaire. Bunları konuşuyor olacağız. Size bir manzaramı göstereyim tekrardan. Zaten bir ev turu videosu yapmıştık. Şu anda çamaşırlar var. Ne yazık ki kurutma makinesi olmadığı, olmadığı için buradalar. Ne kadar da karanlık kıyafetler giyiyormuşum. Hepsi koyu renkli. Evet, buradan böyle görebiliyoruz. Şimdi geç kalmadan yavaştan yola koyulalım. Evim gerçekten inanılmaz bir yokuşta. Neyse ki şu an yokuş aşağı iniyorum ama geri çıkarken yokuş yukarı gerçekten çok zor oluyor. Burada bir sürü kedi var. Bir tanesi uyuyor şu anda. Tatlı bir yer ya. Üsküdar'ı sevmeye başladım aslında. Gün geçtikçe daha da güzelleşiyor. Burada da sanırım bir açılış var. Bayağı müzik sesleri geliyor. Hava otuz iki derece. Gerçekten yanıyorum. Ben geçen yazın tamamını Finlandiya'da geçirmiştim. Yani otuzun üstüne sadece iki gün falan çıkmıştı üç aylık yazda. Burada ise her gün otuzun üzerinde. Gerçekten de şu an Finlandiya'yı özleye, özledim diyebilirim. Ya yazı çok güzel geçiyor, serin geçiyor işte ama kışı da çok soğuk geçiyor. Hazır metroya doğru yürürken biraz iş hakkında da konuşalım isterseniz. Benim iki ayım oldu şu anda yaklaşık Codeway'e geçeli. Gerçekten de çok güzel gidiyor. İstediğim işi yapıyorum, istediğim şirkette. Zaten yapay zeka ile oldukça ilgili olan birisi olarak direkt yapay zeka app'leri çıkaran, bütün işte endüstriyi çok yakından takip eden, yeni bir teknoloji çıktığında hemen bunu işte kendi prototipini de yapıp deneyen bir şirkette çalışmak gerçekten çok iyi oluyor. Çünkü şirketteki diğer çalışanlarla da hep yani yapay zekada son çıkan şeyler üzerine vesaire konuşuyoruz. Ve kendi rolümü de seviyorum. Yani tek bir app odaklı değil de bütün app'lere böyle bakabildiğim bir rolüm var. Direkt data ile ilgilendiğim. O yüzden çok güzel gidiyor, gidiyor diyebilirim o açıdan. Ben şöyle karşıdan geçeyim. Karşıdan geçerken videoya devam edemiyorum burada. Çünkü kimse yol vermiyor zaten. Ben yarın sabah da Bodrum yolcusuyum. Muhtemelen daha sıcak olacak. Bir hafta uzaktan Bodrum'da çalışıyor olacağım. Soruluyor bana mesaj atanlar işte uzaktan mı çalışıyorsunuz, herkesin ofise gelmesi zorunlu mu diye. Aslında bir tık esnek. Yani ben buradayken gidiyorum ofise. Bu hafta mesela dört gün gittim. Hatta genelde beş gün gidiyorum eğer işim yoksa İstanbul'daysam.
Ama mesela haftaya Bodrum'da olacağım için uzaktan çalışıyor olacağım. O konuda biraz esneyiz. Ama bekliyorlar yani. İstanbul'da olmanızı ve ofise gelmenizi bekliyorlar diyebilirim. Evet, dediğim gibi ilk defa geliyorum. Sanırım yanlış metro çıkışından çıktım. yedi tane metro çıkışı var Altunizade'de. Hangisi hangisi karışıyor yani. Şu an on dakika yürüme gösteriyor. Yani belki de önünden çıkan bir metro girişi de vardı diye hatırlıyorum. Yani o şekilde görmüştüm sanki. Neyse, biraz dolanaraktan artık kampüse ulaşıyor olacağım. Evet, sonunda buldum, geldik. Ve burada da metro çıkışı varmış. Muhtemelen bir dakika yürüyerek de gelebilirdim. Bu çıkışın hangisi olduğunu öğreneceğim. Buradan gidiyoruz. Sabancı Üniversitesi Dijital Kampüsü. Güzel, tatlı bir kampüs varmış. Şimdi benim beş dakikam kaldı. Seminere gireceğim. Ondan sonrasında küçük bir turda yapıyor oluruz.
En mantıklısı oydu. Topluma nasıl etkileri var onlara biraz bakacağız. Resim çekenler var. Dedim ki var olduğu gibi nasıl bir ilişkim var? E, oradan bakıp evet, e, bunun için ben deniyorum. Çeşitli K Y F programlarını indirip e, bakıyorum. E, eğlenceli oluyor.
Evet, seminer bitti şu anda. Bera da geldi.
Evet, buradayız.
Nasıldı?
İyiydi bayağı. Hoca yetenekli. Aa, şirketi var.
Hoca evet bilgili, kendi şirketi var, konuştu, dinledik.
Aynen.
Şimdi beraber biraz geziyoruz. Şu an girişe geldik bak. Çok büyük değil buradaki bina ya.
Güzel ama kaliteli.
Kaç tane bina var bir bakmak lazım.
Evet, bayağı güzel aslında. Yine mesela.
Stanford'da da var mı bu şekilde böyle? Her yerde rahat rahat çay alabiliyor musun?
E, orada o kadar da çay kültürü yok yani. Ihlamurunu da bulamazsın orada. Yine de kahve falan.
Açık büfe yemekhaneleriniz var ama.
Oluyor yine de, evet. <laughs>
Şeyleri konuştuk. Yapay zekanın yok ettiği meslekler dışında yeni yarattığı meslekleri konuştuk ve aslında teknoloji, teknoloji alanında çalışanlar için yok ettiğinden daha fazla yarattığı var. Hoca birkaç örnek söyledi. Sonra ben de örnek söyledim. Hocam bizim şirkette de prompt engineer'ler var diye. Yani prompt engineering artık böyle ChatGPT ile onun böyle yayılmasıyla ortaya çıkmış yeni bir meslek grubu ve bizde direkt takım var. Çünkü bu yapay zeka teknolojileri kullanılıyor. Bunların nasıl kullanacağını, nasıl kullanırsak daha efficient sonuç alabiliriz. Bunları yapacak aslında mühendisler de gerekiyor. Ve buradan mesela en basit örneğinden bir yeni alan çıkıyor. Yani bazı alanlar bence şey oluyorlar, artık olmayacaklar, kapanıyorlar ama yeni alanlar da doğuyor yapay zekayla. Güzel, keyifli bir sohbetti. Sektörden de bayağı insan vardı, yaşı büyük insanlar da vardı. Henüz böyle yeni mezun, daha genç kişiler de vardı. Güzel bir ortam vardı, güzel geçti genel olarak. Professional Graduate Programs'lar var. Daha çok dediğim gibi.
Evet, sertifikayı buradan alacağım herhalde. Aa yok, adam burada ya. Keşke.
Böyle yeşil olması hoş.
Ha.
Burada bir tane kafe var. Çok büyük bir alan yok.
Evet, güzel ama ya.
Balkonu var şöyle. Aa, bak şurada bir şey var. Oraya bir gidip bakalım.
Zaten numaralamışlar zaten. Burası iki herhalde, orası üç, burası beş.
Neyi numarama, ne, neyi numaralamışlar dedim?
Binaları numaralamışlar zaten. iki, üç, dört, beş var burada.
Aha.
Burası da neydi? dokuz diyor yani, bilmiyorum. beş burada.
Bak bu kampüste her yere yürüyebiliyorsun. Stanford'da öyle değildir.
<laughs> Evet, doğru diyorsun. Burası biraz daha kaliteli herhalde.
Bisikletle bile on dakika sürersin.
<laughs> Evet, burası da güzel köşk gibi.
Aa bak. Böyle bir bina gördük. Git bir açılacak mı?
Bakalım. Bence açılmayacak bakalım ama. Evet, burası çalışmıyor bak.
Dıdıdıdın. Aa, X diyor.
Şey yok. Ha.
Elon Musk'ın binası.
Olabilir. Belli olmaz. Türkiye'yi çok seviyor kendisi. Terlemeye başladım abi ya.
Sıcak.
Sıcak.
Hello. Böyle bir alan var. Tatlı. Sabancı D X buradaymış. Onu görüyoruz. Direkt kampüsün içerisinde basketbol sahası var şurada. Onu da güzel yapmışlar.
Ha, güzel bayağı.
Aa bak burada Enerjisa çiçek yapmış.
Hmm. <laughs>
Güneş paneli çiçeği. Çok güzel ya.
Aynen, güzel gerçekten.
Güzel dekore etmişler buraları.
Sabancı ailesinin kedisi oğlum bu.
Bizim Tuzla kampüste bayağı her yerde kedi var.
Öyle mi?
Yurtlarda takılıyorlar.
Şey, uyuyor. Uyumuyor da yorulmuş. Aynen tam şeye girdi.
Kediler günde on altı saat uyuyor.
Aynen. Zaten gölgeye girmiş.
Bak şurada bir tane var yatan.
Ha evet, oraya, o da gölgeyi bulmuş, bu da gölgeyi bulmuş bak.
Bu sıcakta ne yapsın hayvanlar?
Ne yapsınlar aynen. Bizimkiler bak gölgeyi buluyorlar.
Bak burada da var. <laughs>
Biz de bulunca hemen şey kalkıyorlar, uyuyorlar.
Korktu bu bence.
Ha bak.
Biraz korkakmış bu.
Ya bunlar şey burada ya çok sevilmiyorlardı bunlar. Biraz daha kendine
Evet, burada da iki diyor. iki numaralı bina.
Şey, oyuncu değil bunlar. Doğru diyorsunuz.
Hep bedeli değil mi? Evet, şimdi ben metroya binip kaçıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Tamamdır. Ben de şeyi kaçacağım. Abi A V M'ye kaçacağım. Orada bir arkadaşla buluşacağım. Bakalım.
Aynen, güzel oldu.
Aynen.
Yine görüşmüş olduk.
Evet. Belki Amerika'da bundan sonra New York ya da San Francisco.
Ay, New York'a geleceğim. Yine buluşuruz New York'ta.
Evet. Tamamdır. O zaman bir daha görürüm sizleri.
Evet.
Bol şanslar herkese. Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.